Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sadakallahu azim. Muhterem Müslümanlar, kıymetli müminler, değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Bizleri bugüne, bu ana yetiştirdi, ulaştırdı. Yine Rabbimize defalarca hamdü senalar olsun ki bizleri müminlerden kıldı elhamdülillah. Müslümanlardan kıldı elhamdülillah. Mümin kimliğiyle, Müslüman sıfatıyla bizleri şereflendirdi, onurlandırdı. Hamdolsun. Yüce Rabbim sahip olduğumuz bu nimetlerin kadrini, kıymetini layıkıyla bilebilmeyi, şükrünü de rızasına uygun bir şekilde eda edebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Yine Yüce Rabbim bizleri nimetler karşısında nankörlükten, kıymet bilmezlikten muhafaza eylesin. İnşallah vermiş olduğu nimetleri onun rızası istikametinde sarf ederek cennet yolumuzun döşeme taşları yapabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah kıymetli dostlar. Yine Yüce Rabbimden niyazım odur ki sizlerle bizi bu şekilde ekranlar vasıtasıyla bir araya getirdiği gibi cennetinde de cennetinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'inin başında da bir araya gelmeyi nasip eylesin. Bir araya toplasın bizleri inşallah. Kur'an-ı Hakim'inde buyurduğu gibi selamun kavlen min Rabbir Rahim, Rablerinden onlara selam vardır dediği cennetlikler zümresine katılabilmeyi hepimize nasip eylesin. Yine Kur'an-ı Hakim'inde buyurduğu gibi وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, ey mücrimler, ey günahkarlar, siz şöyle ayrılın dediği cehennemlikler arasına düşmekten de cümlemizi muhafaza eylesin.
Kıymetli müminler, değerli Müslümanlar, yoğun bir ibadet mevsimini geride bıraktık. Ramazan ayı geride kaldı. Ramazan bayramı günlerini geride bıraktık ve bundan sonra artık Ramazan'daki o güzel hasletlerimizi, güzel hal ve hareketlerimizi ve o sevap havuzumuzu devam ettirebilme, muhafaza etme göreviyle baş başayız, karşı karşıyayız kıymetli dostlar. Allahu Teala bizlere onun rızasına ulaşabilmemiz için sayısız yollar halk etmiştir. Bu yollardan istifade etmemizi ve bu yolları vesile kılarak, bu yoldan, yollardan istifade ederek onun rızasına ulaşmamızı bizlerden istemiştir. Hatta ve hatta kıymetli dostlar, ibadetlere yapmış olduğu mukabelede, bulunmuş olduğu mukabelede, vermiş olduğu karşılıkta o kadar çok bizim lehimize e, hükmetmiştir ki, müthiş bir e, incelik, müthiş bir lütuf burada bulunmaktadır. Örneğin herhangi bir ibadeti yaparken öyle bir ibadet yapıyorsunuz ki siz hem o ibadeti yerine getiriyorsunuz, hem onun e, sorumluluğundan kurtuluyorsunuz, görevinizi yerine getirmiş oluyorsunuz, hem de o görevi yaptığınız için size ekstradan ücret ödeniyor. Yani lütuf ödeniyor. Düşünebilir misiniz? Hem ödenmesinin yanında bir de bazı negatif şeyler sizin hanenizden siliniyor o ibadeti yaptığınız için. Bu ne güzel bir iştir. Hani kaç yönlü bir kazanmadır bu. Elhamdülillah. Hani Ramazan ayında hatırlarsınız, e, hadis-i şerifi okumuştuk sizlere. Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbihi. Kim inanarak ve mükafatını yalnızca Rabbinden bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa onun geçmiş günahları bağışlanır buyuruyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın, bir kimse Ramazan orucunu tutmakla hem bir farzı yerine getirmiş oluyor, hem Allahu Teala'nın ona yüklemiş olduğu bir sorumluluktan kurtuluyor. Bunun yanında hem mükafat kazanıyor ve bu da yetmiyor. Mükafat kazanırken de öbür taraftan da da eksili hanesindeki bazı günahların silinmesine sebep oluyor. Bu ne güzel bir lütuftur. Ne büyük bir lütuftur. İşte Allahu Teala bunun gibi bizlere o kadar sayısız lütuflar sunmuştur ki, Bir iyiliğin on katıyla karşılık bulması mesela. Allah rızası için yaptığınız bir iyilik on katıyla, hatta yedi yüz katına kadar karşılık buluyor. Hatta ve hatta dilediği için kat kat onu artırır diyor Allahu Teala. Bakara suresinde değil mi? Şimdi bunlar büyük lütuflar. Bu kadar büyük lütuflara rağmen, bu kadar büyük ikramlara rağmen bunların kıymetini bilmemek, bunları değerlendirmemek ve bundan dolayı heybesi boş bir şekilde kıyamette Rabbinin huzuruna çıkmak hiç akıl kârı bir iş midir? Hiç akıllı bir, mü- bir müminin yapabileceği bir iş midir? Ki burada e, bizim bunlara çok ihtiyacımız var. Yani bunları değerlendirmeye, bu yollardan istifade etmeye bizim çok ihtiyacımız var. Çünkü bizim kulluğumuz maalesef e, yarım yamalak. Yani ne namazımız tam, ne orucumuz tam, ne diğer ibadetlerimiz tam. O zaman biz çaba sarf etmeliyiz, gayret göstermeliyiz ki e, bunları çoğaltalım. Namazlarımızı çoğaltalım mesela. Hocam nasıl çoğaltacağız? Beş vakiti altı, altı vakit mi yapacağız? Belki altı vakit yapmayacağız ama nafile namazlarla bunu çoğaltabiliriz. Orucumuzu nafile oruçlarla çoğaltabiliriz. Bu konuda bizlere birçok kapılar açılmış. Nafile ibadetlerle Rabbimizin rızasına ulaşma yolunda birçok imkanlar sunulmuş. Şimdi bunlardan istifade etmemek hiç olur mu? Hiç bize yakışır mı? Elbette ki yakışmaz. Bunlardan da istifade etmemiz gerekiyor. Ve bunu yaparken de asla ve kata hiçbirimiz tamam bana bu kadar yeter dememeliyiz. Onu dediğimiz an hata ederiz. Çünkü benim peygamberim onu dememiş. Demiş mi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Gelmiş gelecek bütün günahları bağışlandığı halde, ismet sıfatını haiz olduğu halde geceleri ayakları şişinceye kadar namaz kılmamış mı? Teheccüd namazını her gece kılmamış mı? Duha namazını, kuşluk namazını, evvabin namazını, tesbih namazını kılmamış mı? Kılmış. E, o bunları kılmış iken, o bu nafile ibadetleri yapmış iken bizlerin yapmaması hiç uygun düşer mi? Elbette ki düşmez. O zaman bunların gayretinde olmalıyız. Nafile ibadetlerle inşallah <clears throat> eksiklerimizi giderme konusunda gayret göstermeliyiz kıymetli dostlar. Yapabildiğimiz kadar. Hocam nedir nafile ibadetler? Yerine göre namazın sünnetleridir. Nafile ibadettir. Yerine göre nafile namazlar, diğer nafile namazlardır. Yerine göre bir zikir çekmektir. Bir Allah demektir canı gönülden.
Yolda yürürken Subhanallah demektir, dili çalıştırmaktır. Elhamdülillah demektir. Allahu Ekber demektir. Bunlar nafile ibadetlerdir. Ve bunları her yaptığımızda inşallah sevap hanemize yazılmaktadır. O yüzden bunlara gayret göstereceğiz kıymetli dostlar. Sadece namaz konusunda da değil, oruç konusunda herkese aynı şekilde. Bakın, Ramazan orucunun dışında birçok nafile oruç var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tuttuğu ve bize de tutmamız konusunda tavsiye ettiği oruçlar. Örneğin pazartesi, perşembe oruçları. Her ayın pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmak sünnettir. Her ayın on üç, on dört, on beşinci günleri oruç tutmak sünnettir. Ramazan ayını geride bıraktık. Bakın şu anda efendim Şevval ayı içerisindeyiz. Şevval ayında diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, her kim Şevval ayında altı gün oruç tutarsa o gecenin, o, o senenin tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevap alır diyor. Ramazan dışındaki kısmını tabi, Ramazan içinde değil. Yani bir adam e, Ramazan orucunu tutmasın, Ramazan'dan sonra Şevval'den altı gün tutsun, o senenin Ramazan dahil hepsini oruçlu geçirmiş olmaz. O Ramazan'ı kapatmaz. Hiçbir nafile efendim farzın yerini bu anlamda farz yapılmadan o yapılarak kapatmaz. Mesela ben bugün öğle namazının farzını kılmayayım, onun yerine sekiz rekat sünnet kılayım. O onu kapatmaz o anda. Onu kapatmaz, o onun yerine geçmez yani. Ne zaman geçer? Huzur-u ilahide hesaba çekileceğimiz zaman eksik namazlar konusunda e, namazlarımız eksik geldiğinde nafilelerden tamamlanır. O zaman geçer. Şimdi e, Ramazan'dan sonra Şevval ayında tutulacak olan altı gün oruç da efendim bunun gibidir. Ramazan ayı dışında, şimdi sene on iki ay, bir ayı Ramazan. Kaldı, geriye kaldı on bir ay. Siz eğer Şevval ayında altı gün oruç tutarsanız o on bir ayı da oruçlu geçirmiş sayılıyorsunuz. Dolayısıyla Ramazan orucunu ve Şevval ayından da altı gün oruç tutan kişi o sene bütün hepsinde oruçluymuş gibi sevap kazanıyor. Ne güzel değil mi? Yatsı namazını camide cemaatle eda eden kişi efendim sabah namazında camide cemaatle eda ederse o gece sabaha kadar ibadet etmiş sevabı alıyor. Bu ne büyük bir lütuftur. Ne güzel bir lütuftur.
O yüzden bunlara gayret göstermemiz gerekiyor kıymetli dostlar. Bu vesileyle içinde bulunduğumuz Şevval ayı içerisinde altı gün oruç tutmak sünnettir, kuvvetli sünnettir. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim Ramazan'dan sonra altı gün oruç tutarsa onun geçmiş e, o senenin tamamını oruçlu geçirmiş sevabı alacağını bizlere bildiriyor. Bazen soruluyor, hocam pekala bu altı gün orucun peş peşe mi olması lazım? Yok, peş peşe olmasına gerek yok. Mesela üç hafta pazartesi perşembe oruçlarını tutun. Pazartesi bir tutun, perşembe bir tutun. Pazartesi bir, perşembe iki. Pazartesi bir, perşembe iki. Üç hafta tuttuğunuzda toplam altı gün oruç tutmuş olursunuz. Şevval ayından altı gün oruçlu geçirdiğiniz için Şevval orucu sevabını alırsınız. O oruçlarınızı pazartesi, perşembe günleri tuttuğunuz için pazartesi, perşembe oruçlarının sevabını da alırsınız. Elhamdülillah. Hatta ve hatta eğer kaza borcunuz varsa o günlerde kazaya niyet ederek hem kaza borcunuzu tutmuş olursunuz hem de Şevval ayından altı gün oruçlu geçirme sevabına nail olmuş olursunuz. O yüzden gücü yetenler Ramazan'dan sonra Şevval ayında altı gün e, oruç tutarlarsa e, güzel olur, e, hoş olur, kazancı büyüktür inşallah. Yüce Rabbim kılmış olduğumuz namazlarımızı, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Yine kıymetli dostlar, diğer ibadetlerle de e, nafile ibadetlerle e, sevap havuzumuzu daha fazla doldurmaya gayret göstermeliyiz. He, sadece farzları yapmak bize yetmez mi? Eğer hakkıyla yapabilsek eyvallah yeter. Hakkıyla yapabilsek yeter. Çünkü bir e, sahabi geliyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Diyor ki bana yapmam gereken işleri söyle. Ne yapmam lazım benim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir gün ve gecede beş vakit farz namazı kılman lazım. Farzları sadece. Tamam diyor. Bunun için başka, bunda başka bir şey var mı üzerime düşen diyor. Adam soruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayır diyor. Ama nafile yaparsan müstesna. Yani sünnetleri, nafileleri kılarsan e, kılabilirsin. O müstesna. Sonra senede bir ay diyor oruç tutman lazım. Adam tamam diyor. Bunun üzerinde bir şey gerekiyor mu üzerime? Hayır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ama nafile tutarsan müstesna. Bu şekilde bütün ibadetleri sayıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve o adam diyor ki en sonunda. Diyor ki senin dediğinden ne bir eksik yaparım ne bir fazla yaparım.
Yani sadece farzları yerine getiririm ama onları da tek tamamını yerine getiririm. Hiç eksik yapmam. Ne bir eksik yaparım ne bir fazla yaparım diyor. Dönüyor gidiyor. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem arkadan o kişiye bakıyor ve diyor ki eğer doğru dediyse, doğru yapabilirse, bu sözünde durabilirse muhakkak ki bu kurtulmuştur diyor. Dolayısıyla farzları yerine getirmek eyvallah yeterli. Ancak onları hakkıyla yerine getirebilenler için yeterli. Bizim zaten birçok eksiğimiz var. Kimimizin kaza borcu var, kimimizin efendim belki yerine getirdik, yerine getirirken hatalarımız var, kusurlarımız var. Mesela orucumuzu tuttuk ama oruç tutarken e, hata ettik çoğu zaman. Orucumuzu zedeledik mesela. Ezan okunmaya başladı, imsak vaktinde su içtik. Değil mi? Birçoğumuz yaptı bunu. Dolayısıyla ne oldu? Oruçlarımız zedelendi. E şimdi bunun gibi daha birçok yerde efendim ibadetlerimiz zedeleniyor. Dolayısıyla bizim bu nafile ibadetlerimize bu bağlamda e, şiddetli bir şekilde ihtiyacımız bulunmakta kıymetli dostlar. Sohbetimin sonuna doğru bir de şu konuya temas etmek istiyorum ki e, bugünlerde çokça biz bunu dile getiriyoruz. İbadetlerde olan devamlılık, güzel hal ve hareketleri devam ettirebilmek. Bakın e, Rabbim nasip etti, e, birçok kez hacca gittik, hac yolculuğuna gittik. Efendim e, görevli olarak gittik. Orada hacılarımıza rehberlik ettik. Şimdi e, biz orada birçok manzara gördük. Ve genelde oradan e, olumsuz hatıraları Türkiye'ye getirmedik. Yani hangi hac yolculuğumuz olursa olsun, hatta Türkiye'ye dönmeden önce kafilemizi topladık. E, hacılarımız mutlaka hatırlayacaklardır. Şu anda dinleyenler varsa. E, söz aldık onlardan. Dedik ki burada Türkiye, buradan Türkiye'ye olumsuz bir anı götürmeyeceksiniz. Çünkü e, Türkiye'de iki milyon, iki, iki milyon aşkın e, o yolu gözleyen e, hacı adayı var. Gözü yaşlı müminler var. Onlar aşkla, şevkle kendilerine hac e, kurası çıkacak günü bekliyorlar. E şimdi sen oradan gelerek olumsuz hatıralarını anlatarak o kişilerin şevkini niye kırasın? Değil mi? Onların aşklarına niye e, darbe vurasın? O yüzden bunun faydası da yok yani nitekim. O kötü şeyleri anlatmanın faydası da yok. Hacılarımızdan söz alırız biz. Anlatmayacaksınız. Götürmeyeceksiniz Türkiye'ye. Burada bırakın onları. Olumlu şeyler anlatın. Güzel şeyler anlatın. Zaten Müslümanın tavrı da budur. Müslüman hayırgah, hayırhah olandır. Yani e, hayra yorum yapandır. Sürekli olumlu düşünendir. Olumlu düşüneceksiniz. Dedik.
Ee, daha sonra da daha sonra da bu hacılarımızla bizim irtibatımız devam etti. Görüştük, hala da, da görüşmekteyiz. Şimdi hacdaki durumunu biliyoruz. Döndükten sonraki durumunu biliyoruz. Yani görüyoruz, birçoğunu takip ediyoruz. Şimdi bazı hacılarımız var. Hacda maşallah senden benden ihlaslı. Yani sürekli gözü yaşlı, sürekli tefekkürde, her bastığı yeri sindiriyor içine, orayı yaşıyor. Yani orada yıllar önce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gezdiğini bilerek oralarda dolaşıyor. Efendim ibadetlerini bu şekilde yapıyor. Ve Türkiye'ye döndükten sonra da o güzel halini devam ettiriyor. O güzel hassasiyetini, o güzel bakışını, o güzel halini, o olgunluğunu devam ettiriyor. Elhamdülillah biz bunu gördüğümüzde ne yapıyoruz? Seviniyoruz. Hoşumuza gidiyor. İşte e, hakiki hacılık bu. Hem orada görevlerini güzel bir şey bir şekilde yapmak. Çünkü hacılar sahih hadis-i şerifte buyrulur ki Arafat günü yapmış olduğu tevbelerle, tevbelerle annelerinden doğduğu günkü gibi tertemiz olurlar hacılar. Tertemiz olurlar. Arafat günü Arafat'ta yapılan, e, Arefe günü Arafat'ta yapılan dualarıyla. Ancak e, bazı hacılarımız da var ki bunu olumsuz şeyler konuşmayacaktık diyorum ama bunu ders niteliğinde söylüyorum. O yüzden anlatıyorum. E, orada eyvallah güzel. Hocam bugün diyor beş tane tavaf yaptım. Bugün diyor yedi tane tavaf yaptım. Bugün çok yoğun geçti ibadetlerim. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Eyvallah çok güzel. Ama geldikten sonra bakıyoruz. O kazanımlarını elinde tutamıyor. Dedikodu yapıyor, gıybet yapıyor, onun bunun suizanında bulunduruyor, iftira atıyor, efendim vesaire vesaire vesaire. Çocuklar arasında zulmediyor, e, akrabalar arasında dargınlıklar devam ediyor, e, devam ediyor da devam ediyor. Yani ne kadar varsa negatif etmen toplamış başına mıknatıs gibi çekmiş. E şimdi bu kişinin e, hacda kazandıklarını e, zayi ettiğini görmek bizleri üzüyor. O yüzden temizlenmek güzeldir, temiz kalmak daha güzeldir. Ee, Samsun'daydı yanılmıyorsam e, bir karayolları şantiyesinin başında, ya birçok yerde vardır bu yazı da orada e, hat, hatırlıyorum ben, görmüştüm. Diyordu ki en iyi tamir bakımdır. En iyi tamir bakımdır. Yani kazandıklarını elinde tutmaktır en iyisi.
İyi bakacaksın onlara. Kaybettikten sonra geri kazanması zor olur. Dökülen sirke kabını doldurmaz. O yüzden dökmeyeceksin sirkeyi. Dökmeyeceksin günahla, e, sevaplarını. Sevap havuzunu zayi etmeyeceksin. Onu elinde tutacaksın inşallah. Temizlenmek güzeldir, temiz kalmak daha güzeldir. Hacı olmak güzeldir, hacı kalabilmek daha güzeldir. Biz hacı kalanlara da şahit oluyoruz ama hacdan sonra hacılıktan eser kalmamış olanlara da şahit olmaktayız. Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Yüce Rabbim o temizliğimizi, o mükemmelliğimizi son nefesimize kadar muhafaza edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Şimdi bakın, Ramazan ayında elhamdülillah kendimize çeki düzen verdik. Hayatımıza bir düzen geldi. Birçok namazlarımızı vaktinde aksatmadan kıldık. Dilimize hakim olduk, gözümüze hakim olduk, elimize, ayağımıza, kulağımıza hakim olduk. Uzak durduk kötülüklerden. E bunları Ramazan'dan sonra da devam ettirmemiz gerekiyor. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ diyor ya, sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün değil. Ve bunun için sebepler ara. Yani Rabbinin rızasına nereden ulaşabilirim? Nasıl bir şey yapabilirim de Rabbimin rızasını celbederim diye bunun gayretinde ol. Bunun için çaba sarf et. Her şeyi buna vesile kıl. Mümin kardeşinle yolda karşılaştın mı? Bu karşılaşmayı sen Rabbinin rızasına ulaşmaya vesile kılabilirsin. Nasıl? Bir tebessüm edersin. Tebessümüke fî vecihi ahîke leke sadakatun diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin kardeşinin yüzüne tebessüm etmen senin için sadakadır diyor. Eyvallah. Sağ taraftaki melekler yazdılar hasene diye. Sonra selamun aleyküm dersin. Ona dua edersin. O da ve aleyküm selam der. O da sana dua eder. Yine sevaptır. Selam vermek sünnettir. Bazen birisi selam verir, sen alırsın, farzı yerine getirirsin. Elhamdülillah. Yok, yolda kimse yok. Hocam ben nereden şimdi sevap kazanayım? Nasıl bir sevap? Ben buradan fırına gidiyorum. E, yüz metre yolum var, iki yüz metre yolum var. Bu yolda nasıl sevap kazanayım? Kolay. Bismillahirrahmanirrahim de on dokuz harften oluşur. Her harfine on sevap vardır ve yüz doksan sevap. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bir tane dedim, bir yüz doksan daha. Buradan fırına gidip gelinceye kadar belki elli defa Bismillahirrahmanirrahim dersin. Sevabını hesap et. Ya. Bu dilin boş durmasın, çalışsın sürekli. Zikirle meşgul olsun, duayla meşgul olsun. Ve bu senin sağlığın için de iyi olacak. Çünkü bunlarla meşgul olan zihnin ve dilin negatif unsurlara yer bırakmayacak, yer kalmayacak orada. Dolayısıyla moralin de düzgün olacak.
Bir sağlık çalışanı arkadaşım söylemişti. Demişti ki hocam yaşlıların yakalandığı bu Alzheimer hastalıklarında e, namaz kılanların veyahut da Kur'an okuyanların daha az yakalandığına şahit oluyoruz dedi. Niye? Çünkü beyni sürekli çalıştırıyor, aktif. Sürekli aktif. Kur'an okuyor, namaz kılıyor, beyin aktif. E şimdi zikirle de böyle. Yolda giderken beyni sürekli çalıştır, onunla çalıştır, besmeleyle çalıştır. Veyahut da başka bir şeyler söyle. Allah Allahu Ekber de, Subhanallah de, Elhamdülillah de. Bunların hepsi senin cennet yolunun parke taşlarıdır inşallah. O zaman bundan istifade etmemiz lazım. Bunları inşallah fırsat bilip bunlarla Yüce Rabbimizin rızasına ulaşma konusunda gayret göstermemiz gerekiyor. Değerli dostlar, sohbetimin sonuna doğru demem odur ki Yüce Rabbim bizlere rızasına ulaşmamız için birçok yol halk etmiştir, yaratmıştır, önümüze sermiştir. Bu yollardan istifade edelim. Bu yollardan bir tanesi de nafile ibadetlerdir. Nafile namazlardır, nafile oruçlardır vesaire. Nafile oruçlardan şu günlerde en güzeli de Ramazan'dan sonra Şevval ayında tutulan altı gün oruçtur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kim Şevval ayında altı gün oruç tutarsa senenin tamamını oruç geçir, oruçlu geçirmiş sevabı alır. Ramazan'ı zaten tutmuştu. Kalan on bir ayı da oruçlu geçirmiş sevabı alır Şevval ayından altı gün oruç tutan kişi. Yine namazlarla, yine tesbihatımızla, zikirlerle, nafile ibadetlerle inşallah Rabbimizin rızasının peşinde olalım. Yüce Rabbim onun rızasına uygun hal ve hareketler sergileyebilmeyi, onun rızasının gayretinde olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Bu vesileyle Yüce Rabbim şu dünya hayatını sıfatımıza uygun hal ve hareketlerle geçirebilmeyi, müminiz elhamdülillah, mümince bir yaşantıya sahip olabilmeyi hepimize nasip eylesin diye dua ediyorum. Ve yine dua ediyorum ki Yüce Rabbim bu yolda sonu kendisinin rızası olan, sonu cennet olan bu yolda hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Bu yolda sekteye uğramaktan, bu yolda tökezlemekten, bu yolda şeytanın oyunlarına, tuzaklarına yenilmekten de cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle her birinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Kıymetli dostlar, Yüce Rabbim tez zamanda sizlerle bizi inşallah yüz yüze de sohbet edebilmeyi nasip eylesin diyorum. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum.
Adetimiz olduğu üzere üç İhlas bir Fatiha ile bitirelim. Allah rızası için, bir cümle geçmişlerimizin ruhları için, dualarımızın kabulü, ibadetlerimizin makbulü için Lillahi Teala'l Fatiha.